Televizyon yayınlarını bilgisayarınızdan takip etmek için bir T V kartına ihtiyacınız var. Bu kartlar analog ve dijital olarak bol miktarda çeşitli satılırlar. Bunlardan bir tanesini seçtikten sonra bilgisayarınıza takmalısınız. Biz P C I ara biriminden bağlanan bir analog T V kartını bilgisayarınıza nasıl takacağınızı gösteriyoruz. Bilgisayarınızın kasasının yan panelini açın. İçeride bunu takabileceğiniz bir P C I yuvası bulmalısınız. Bir örneğini görüyorsunuz. Yuvanın ve T V kartının bağlantı kısmının çentiklerini kontrol edip birbirlerine uyacaklarından emin olun. Yuvayı bulduktan sonra yeni T V kartınızı bunun üzerine doğru hizalayıp kasanın arka panel kapaklarından hangisini sökmeniz gerektiğini kestirin. Sonra bu kapağı vidalıysa vidasını çıkararak, değilse bir el aletiyle kasadan ayırarak çıkarın. Şimdi T V kartınızın bağlantı noktalarını P C I yuvasına oturacak şekilde tekrar hizalayın ve yuvaya oturtun. Kartın bağlantılarının olduğu metal plakaya dikkat edin. Anakartı çizmeden kasayla anakart arasındaki dar boşluğa girecek. Bağlantı noktalarını yuvaya düzgünce yerleştirdikten sonra az miktarda güç kullanarak yerine oturtun. Sonra da tabii vidasını takarak sabitleyeceksiniz. Kartı bilgisayara takma işlemi bitti. Kasanın kapağını kapatabilirsiniz. Evinizdeki T V kablosunu bilgisayarın arkasına getirip T V kartının anten girişine bağladığınız zaman T V izlemeye hazırsınız. Özellikle eski kartlar gibi bazı durumlarda T V kartının ses çıkışını bilgisayarınızın ses girişine takmanız gerekebilir ama güncel T V kartlarında bu pek gerekli olmaz.